Evet arkadaşlar, bugün çok garip bir şey bulduk. Hmm, alabilirsem ha. Görüyor musunuz? Ne ilginci, böyle sıktığında beyaz bir şey geliyor. Ve bunda toprakla sürmüyor çünkü bu slime yapıştırıcı gibi gerçekten e, yapışıyor. Yani daha doğrusu slime gibi yapıştırıcı bir sonra kuruyu tamamen yapışmıyor. Bayağı iğrenç bir şey. Ama bir şey diyeceğim. Eğer iki kere videolarım karşıma çıktıysa beni seviyorsun. Benim videolarımı seviyorsun demek. Ama görüyorum. Sen abone olmuyorsun, hatta abonelikten çıkıyorsun. Çünkü yüz otuz altı aboneyken yüz otuz üç aboneye düştük. Şimdi lütfen abone olun. Bin abone olduğumuzda e, sizin istediğiniz yorumlarla alakalı bir video çekeceğiz. E, lütfen like atıp abone olmayı unutmayın. Ve yeni çıkan videolardan çıkan videolardan e, haberdar olmak için abone olduktan sonra zil tuşunu da açabilirsiniz. Hepinize görüşmek üzere. Hoşça kalın.